Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün e, sizlerle beraber hem bir haftalık e, Y K S serüvenimde ne yaptığımı hem de Kasım'a girdiğimiz için Kasım ayında ne yaptığımla alakalı, Kasım ayındaki planım ve ne yapacağımla hakkında bir e, konuşma yapacağız. Biraz uzun olabilir, on dakika falan olur. Ben çok uzun olacağını düşünmüyorum. E, neyse. Öncelikle arkadaşlar en son çarşamba günü video attığım için bir çarşamba gününe gelelim. Çarşamba günü e, ne yaptım? Çarşamba günü hiçbir şey yapmadım. E, çarşamba günü geçiyorum. Perşembe günü atmış mıyım? Hocam valla o zamanları atlamıyorum ya. Ne yaptım tam atlamıyorum. Ama e, benim günler değişti artık. Ben e, ders alıyordum. Matematik dersi aldığım için e, o günden itibaren bir hafta, yani çarşamba günü ders alıyordum. Çarşambadan çarşambaya şekil yapıyordum. Ama artık cumadan cumaya olduğu için cumadan cumaya video atmayı düşünüyorum bu arada. E, neyse bu çok önemli değil artık. E, bir Kasım cumartesi gününden itibaren ne yaptığımı göstereyim. E, bir Kasım cumartesi günü mikro orijinalden sayı kesir problemlerini çözmüşüm. E, iki Kasım pazar günü üç dört beş sayı kesir problemlerini çözmüşüm. Aynı zamanda mesela bu bunda da var. Mesela bugün dört saat sürdüğü için ek olarak buradan sayı problemi çözmüştüm. Ee, üç Kasım pazartesi günü polinom bitir, açı ortay, kenar ortay çalış çöz demişim. dört Kasım salı günü kalan soruları varsa çöz, e, sözcük türleri full tekrar soru çöz demişim. beş Kasım asit baz tuz dinle soru çöz demişim. altı Kasım iş, enerji çalış, kalan soruları çöz demişim, bitir demişim. yedi Kasım Cuma günü de haftalık bir tekrarını yap. Kalan bütün sorularını bir gözden geçir, yanlış yaptıklarını bir bak, ne yapmışsın, ne yapmamışsın gibisinden ee, bir şey. Ve bu hafta yapılacaklar listemi şu şekildeymiş. üç dört beş A Y T mat polinom bitecek. üç dört beş mikro orijinal sayı ve kesir problemleri. Açı ortay, kenar ortay, geometri ilacı, üç dört beş geometri, sözcük türleri full tekrar, asit baz tuz dinle soru çöz, iş ve enerji dinle soru çöz demişim. Evet. Şimdi bunları göstereceğim. Abi de edebiyat çalıştım ben. Ee, ilk başta şuradan başlayayım. Geometriden başlayayım. Şöyle. Geometride ne demiştik? Üçgende yardımcı elemanlar. Ha. Şöyle göstereyim. Bunlardan başlıyor. Ha, şuradan başlıyor. Burası bitti. Burası bitti. Burası bitti. Burası bitti. Burası bitti. Bura bitti. Buraya da yaptım. Buraya da yaptım. Burada kaldım. Burada boşlar var. Ee, burası buraya kadar zaten hocam, buraya kadar anlattık. Bundan sonrasını tekrar kendim yapabilirdim ama e, ben yapmadım.
Burada bu şekildeydi. Geometrinin ilacına geçelim. Geometrinin ilacında ne yapmışım? Benzerliği geç. Nerede bunun şeyi? Açıortay nerede? Ha, şurada başlıyor. Şöyle. Ha, açıortay buradan başlıyor. Bak burası çözüldü. Buralar çözüldü. Burası çözüldü. Çözüldü buralar. Kenar ortay. Benzerlik. Bu şekilde. Bu da bitti. A Y T matematiğe geldiğimizde polinom bitir demiştim. Ee, polinom iki haftalık bir ödevdi. Yaptım mı yaptım. Ama şöyle yaptım. Göstereyim. Ben harbiden yani matematikte zorlanıyorum ya. Ee, bunun testi kendi tek başıma çözdüm. Şöyle göstereyim. Bu testi kendi tek başıma çözdüm. Şu testte zaten boşlar da var. İki boş falan var. Ee, soru çözüm izleyelim biraz. Yani şu mesela şunu, şunu, şunu bir kere bir izledim. O şekilde yaptım. Dördüncü testi full izledim. Yani burayı full izleyerek çözdüm. Çünkü yapamadım. Başka yapamıyordum. Beşinci testte boşlar var. Yani bunun çözümünü izleyerek yaptım. Ama mesela bazı çözümleri anlayamadım. Bana zor geldi. Dedim ki en iyisi bunlar kalsın. Bunları hocaya sorup şey yaparım dedim. Ee, altın test çok zordu. Hiçbir şey anlamadım testten. Ee, bu testte de zorlar vardı yani. Bu soru yapamadım, bu soru yapamadım. Ya belki size zor gelmiyor olabilir. Bana zor geliyordu. Ee, sonrasında buraya geldiğimizde A Y T iki bin beş sorusunu yapamadım. Şu soru, şu soru yapamadım. Bunlar boş kaldı. Bir de test üç bomboş kaldı. Test dörtten de bir iki tane soru çözdüm. üç tane soru çözmüşüm. Onun dışında genel olarak boş diyebilirim. Yani ilk üç testi kendim çözdüm. Üçüncü testten sonrasında bir çözüm isteyerek, e, iyi yapmaya çalıştım. Geldiğimizde mikro orijinale sorularına geldiğimizde buradaki ödev neydi? Buradaki ödev, e, nerede? Problem nerede? Sayı problemleriydi. Sayı problemlerini şöyle göstereyim. Burada çok da gösterecek bir şey yok da. Şöyle buradan başlıyor. Bitti buralar işte. ÖSYM tarzı sorular. Buralar bitti işte. Burasının yaş problemi. İşte kesire kadar gelecek zaten. Bak kesire kadar geldik, bitti. Ee, bu şekildeydi. Sonrasında ne yaptık? A Y T kimyaya geçeyim ilk başta. A Y T kimyada asit baz tuzu dinledim. Sorularını da çözdüm. Şöyle göstereyim. Karışımlar. Derişim. Heh. Hala karışımlardayız. Burası karışımlar. Asit baz tuzda çözdüm, bitirdim burayı da. Şu şekilde görüyorsunuz.
Asipastus biraz kolay aslında. Asipastuslarda sadece o etkileşimler bana zor geldi. Onun dışında genel olarak bildiğim şeyler basit geldi yani. Ama o ee, deriş nedir onun adı? Karışımlar aspaşla mesela aspasların etkileşimi biraz zor. Sonra baktığımızda T Y T matematikte burada da yine sayı ve basamakları, sayı problemleri pardon. Sayı problemlerini çözdüm. Şöyle göstereyim. Heh, şuradan başlayayım. Aynen. Şöyle sayı problemler bitti. Şurası bitti işte. Şuralar işte bu şekil. Burası kesir problemi. Kesir problemi ilk iki test hatta üç testi çözdüm. dört çözmüşüm. Aa, ÖSYM tarzında çözmüşüm. Ha, burası kalmış. Bundan sonrasını işte yarın bitiririm. Bir tane test kalmış zaten. Bunu da yarın bitireceğim. Bu şekilde. Fiziğe gelince fizikten iş, güç, enerji bitir demiştim. Şöyle göstereyim. Şuralar kaldı. Onların kontrol testleri. Şu şekilde bitti buralar. Enerji. Ya bana e, fizik kimyaya göre daha basit geliyor. Daha güzel geliyor. Daha anlaşılır geliyor. Bu da bitti. Kimya biraz daha e, soyut geliyor bana. Ama fizik öyle değil. Fizik bana gayet de anlaşılır, yapılabilir geliyor. Bilmiyorum, bazılarınıza gelmeyebilir ama bu benim fikrim. Dil bilgisinde ne yaptım? Dil bilgisinde sözcüklerin tekrarını yaptım. Burada e, kalan sorular falan vardı, hatırlıyorsanızdır. E, işte mesela fiilimsilerde son testi bırakmıştım. Bu testi çözdüm. Sonra buradaki karma testler vardı. Onları çözdüm, bitirdim. E, sonra işte başlarda sıfatlarda tam tanımadan bu testi. Şu üçüncü test mi? Dördüncü test mi? Bu test olması lazım. Aynen. Bu testi çözdüm. Sonra edat bağlaç ünleminde son test, yani her zaman son test bıraktığımı hatırlıyorsunuz. Yani eğer ki düzenli izliyorsanız son testleri bırakıyordum. Tekrar maksatlı. Onlar bitti. Cümle ögelerini bugün dinledim. Ee, Kadir Gümüş'ten sorularını çözdüm. Şu kitaptan göstereyim. Şuradan sorularını çözdüm. Şöyle göstereyim. Sözcükleri, fiilimsi, söz grupları. Ha. Bugün şey söz öbeklerini dinledim. Cümlenin ögelerini dinledim bir de. Cümle ögelerini sorularını çözdüm, bitirdim. Ee, ama şeyi daha çözmedim. İşte limitte daha çözmedim. Bilekten çözmedim. Bilekten e, bıraktım. Çünkü haftaya çözeceğim onu. Edeb, A Y T Edebiyat'ta gelince, A Y T Edebiyat'ta eğer ki alacaksanız, e, ben önceki yılda sınava girdiğim için biliyorum. E, kesinlikle A Y T Edebiyat'tan üç dört beş almayın. Ben keşke almasaydım. Önceki sene almamıştım diye. Önceki sene limitle hmm, bilgi sarmal çözmüştüm. Yok üçte pardon. E, limitle üçte çözdüğüm için dedim ki yani bu sefer de üç dört beş çözeyim. Abi çok gereksiz, çok saçma almış. Mantıksal olarak da hatalar var. Yani sen bir adam daha ilk üniteden bunu niye verir ki? Yani böyle bir bilgi niye verir?
Ya bu buranın bile değil. Mesela Harname, mesela burada niçin Harname var? Tamam hadi bu soru basit değil, insan anlar da. Ya gereksiz yani, bilmiyorum, çok saçma ve boş, boş boşuna almışım gibi hissettim. Mesela bu sorunun burada ne işi var? Şöyle göstereyim. Yani bu adam daha bunu nasıl bilsin ki daha, yani ben mesela tamam hadi biliyorum. Mezunum sonuçta. Ama mesela bunu bir insan e, alsa, yani normal e, okulda okusa, okuyan bir insan alsa bunu alıp da çözeceğini çok düşünemiyorsun. Mirat Memali Seyit Ali Reis. Ya sen bunu burada niçin koyarsın ki? Gerek yok. Yani çok mantıksız. Neyse. E, bunu çözdüm işte. Buradan e, o ilk üniteyi çözdüm. Sonra bir de işte nerede o? Şöyle göstereyim. O geçişlerini, İslamiyet öncesini çözdüm, bitirdim. İslamiyet öncesi bitti. Onun dışında geçişli çözeceğim. Daha geçişe geçmedim. Geçişlerimi herkes biliyor da yine de bir insan çalışıyor. Bu şekilde bir haftaydı. on bir dakika boyunca bir haftamı anlattım. Bugün çok uzun konuştum. Ee, neyse. Y K S'ye son otuz hafta kaldı arkadaşlar. Son otuz haftada e, otuz haftanın dört haftası Kasım ayı. Kasım ayında yani otuz, yirmi dokuz, yirmi, yirmi altı yapıyor yani. yirmi altı hafta kalacak Kasım'dan sonra. Neyse. Ee, Kasım ayı planım arkadaşlar şu şekilde. Türkçeyi bitirmek. Türkçe zaten bitti neredeyse. Tek şeyim kaldı. Cümle üzerinde soru kaldı. Onu da haftayı çözeceğim, bitireceğim. Sonrasında full e, branş denemesi alacağım. Branş denemesi çözeceğim. Branş denemesinde hatalarım çıktıkça tekrar edeceğim o, o üniteyi. O üniteyi mesela örnek veriyorum. Mesela cümle ögelerinde yanlışım çıktı. Gideceğim. Cümlenin ögelerinde açacağım. Oradan e, işte mesela Mebi'yi açacağım. Mebi'den soru çözeceğim. Mesela burada bitti soru. Çünkü mesela paragrafta yanlış çıktı diyelim. Ben paragraf uzun bir süre çözmüyorum. Paragraf kitabını açacağım. Paragraf kitabında e, o ünitenin sorusu çözeceğim. Mesela yardımcı e, ana düşüncede mesela ya, yanlış yapmışım. Yardımcı düşüncede yanlış yapmışım mesela o soruda. Mesela gideceksin oradan mesela bir hafta boyunca onu çözeceğim. O şekilde ilerletmeyi düşünüyorum. Ee, T Y T kimya bitti. T Y T kimya da bittiği için e, T Y T fiziği de yaraladığım için T Y T biyolojiye geçeceğim. Aynı zamanda T Y T kimyayı yaraladığım için T Y T fiziği, ay, pardon, T Y T fiziği yaraladığım için T Y T kimya da bittiği için iki ünite hariç. Ee, o iki ünite çalışmışım zaten. Neyse. Ee, denemelere başlayacağım buradan da. Branş denemeleri çözeceğim. O branş denemelerinde hataları yoğunlaşacağım. Ee, o şekilde. Matematikte ilerleyecek zaten. Hoca, hocaya bıraktım matematiği. Hoca kendisi anlattıkça ben kendim ilerleyeceğim. Edebiyata gelince edebiyatta e, Boş vakitlerimde full edebiyat çalışacağım. Yani bir ay boyunca edebiyatı, bir ayda edebiyatı bitirebilirim aslında da gerek yok. Yani gerek yok. Ama bitirme ihtim-, yani ihtimalim de var. T Y T Sosyal'e gelince T Y T Sosyal çalışmayacağım. Yani çalışacağım ama şu anlık çalışmayacağım. Çünkü e, T Y T Sosyal'de tek yapacağım şey not okumak olacak. Soru çözmeyeceğim. Zaten A Y T, e, tarihle T Y T tarih aynı. Tek T Y T coğrafya farklı. T Y T coğrafya da aslında aynı da. İşte onları işte okuyarak halletmeyi düşünüyorum. Önceki yıl zaten bayağı soru çözdüm onlardan. Ee, A Y T'ye gelince işte A Y T ya ben zaten matematik kurtaracak da bu şekilde bir plan işte kısaca. T Y T'yi bir ayda bitirmeyi planlıyorum diyebilirim. Ee, yani aynen biyoloji bitiririm. Kasım ayında biyoloji bitirmeyi planlıyorum. Türkçeyi bitirmeyi planlıyorum. Kimya bitti. Ee, fiziği bitirmeyi planlıyorum. Matematiği hocaya bırakıyorum. Hoca bir ayda problemlerin hepsini bitirir. Ee, geriye kalan o iki üç tane konu kalmış. Kümeler işte falan filan. Onları bitir. Yani büyük ihtimalle hoca da bir ayda e, tahminime göre eğer ki bir aksaklık olmazsa bir ayda ben e, T Y T matematiğini bitireceğini full soru odaklı ilerleyeceğimi düşünüyorum. Sonrasına baktığımızda edebiyat kalıyor işte. Edebiyatta bir ayda yarısına gelirim diye düşünüyorum. on beş dakika boyunca konuştum arkadaşlar. Ee, eğer ki laf güzel yaptıysam affola. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. İyi çalışmalar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.